Türkiye milli ve yerli silahlı insansız hava araçlarında dünya savaş konseptini değiştirirken, elektronik harpte sürü insansız hava aracını da başarıyla test etti. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol, elektronik harpte sürü insansız hava aracı konseptini başarıyla test ettik. Kara konuşlu sistemlerin yeryüzü şekilleri veya menzil nedeniyle yetersiz kalabileceği durumlarda harekete geçecek sürü insansız hava araçları, hedef haberleşme sinyallerini tespit, teşhis ve analiz edebilecek dedi. Diğer yandan milli imkanlarla geliştirilen Siper uzun menzilli hava savunma füze sisteminin kabul faaliyetlerine başlanıldı. Sistemin, gelecek yıl Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girmesi planlanıyor. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol tarafından yapılan açıklamada, Siper'in bugünlerde kabullerini yapıyoruz. Seneye, Türk ordusu kullanıyor olacak. Coğrafyamız, güçlü ekonomi, güçlü ordu, güçlü Türkiye'yi zorunlu kılıyor. Bugün dünyanın son 30 yıldaki bütün çatışma alanlarının hepsi, etrafımızda cereyan ediyor ifadelerine yer verildi. Aselsan, Roketsan ve TÜBİTAK SAGE işbirliğiyle Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda geliştirilen siper sisteminde, 100 artı kilometre menzile sahip ürün 1 füzesi kullanılıyor. Gelecek yıl ürün 1 füzesi ile envantere girecek sistem, ilerleyen dönemde 150 artı kilometre menzilli ürün 2 füzesi başta olmak üzere farklı önleyicilerle teçhiz edilecek. Öte yandan Azerbaycan Ermenistan'a barış anlaşması ile ilgili yeni madde sundu. Azerbaycan siyasi yorumcu Asaf Güliyev, Azerbaycan'ın son teklif paketinde 1988 yılında Batı Azerbaycan'dan sürülen kişilerin geri dönüşünün barış anlaşmasına dahil edilmesini talep ettiğini açıkladı. Güliyev, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev, Azerbaycan'ın barış anlaşmasının değiştirilmiş 5. versiyonunu ilgili açıklayıcı notlarla birlikte 11 Eylül'de Ermeni tarafına teslim etmesine rağmen hala bir yanıt gelmediğini, Ermenistan'ın belgenin kendi versiyonunu sunmakta geciktiğini söyledi. Her platformda barış anlaşması imzalanması çağrısında bulunan Ermenistan'ın bu tutumu ilgi çekicidir. Azerbaycan, son teklif paketinde 1988 yılında Batı Azerbaycan'dan sınır dışı edilen kişilerin geri dönüşünün barış anlaşmasına dahil edilmesi yönünde talepte bulundu. Bakü'nün bu talebi Erivan'da şok etkisi oluşturdu. Azerbaycan, Batı Azerbaycan'dan sınır dışı edilenlerin geri dönüşünün bölgede kalıcı barışın garantisi olabileceğine inanıyor. Ermenistan bu şartı kabul etmek istemiyor. Mevcut durumda bu koşulun kabul edilmemesi, buna paralel olarak Azerbaycan'ın Karabağ'ını gönüllü olarak terk eden Ermenilerin geri dönme çağrıları da Ermenistan'ı durma noktasına getirdi. Bu nedenle Azerbaycan'ın tekliflerine cevap vermekte zorlanıyorlar dedi.
Rusya Orta Doğu Enstitüsü Başkanı Yevgeni Satanovski, Ermenistan'ın Türk vilayeti olacağını belirtti. Satanovski, Ermenistan'ın Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütünden ayrılmasının kaçınılmaz olduğunu, Ermenistan'ın Rusya'dan ayrı yaşayacağını, Rusya'nın da Ermenistan'dan ayrı yaşayacağını belirtti. Rus kamuoyu açısından Ermeni gündeminin sona erdiğini ifade eden Satanovski, Ermenistan'ın Rusya ile ilişkilerinde neler olacağını kim tahmin edebilir, hiç kimse. Dünyada Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütü üyesi olmayan ve örneğin savunma konularında Rusya ile hiçbir ortak yanı olmayan pek çok ülke var. Bu Türkiye için de geçerli. Türkiye'de askeri üslerimiz var mı dedi. Tüm bunların nasıl sonuçlanacağı Ermeni liderliğinin meselesi olduğunu anlatan Satanovski, sonra da Ermeni halkının meselesi olacak. Paşinyan, Rusya'nın Ermenistan'daki varlığını ortadan kaldırmak, NATO'nun da Erivan'da boy göstermesi için iktidara geldi. Bunun Erivan açısından doğuracağı sonuçlarla, Ermenistan'ın korunmasıyla hiç ilgilenmiyor. Bu yönüyle Zelenski'ye benziyor. Onlar aynı insanlar ve aynı amaçlarla iktidara getirildiler diye konuştu. Satanovski, Ermenistan'ın bir Türk vilayeti haline gelebileceğini vurgulayarak, Erdoğan'ı tanıyorum, ne dediğini çok iyi anlıyorum, ne yaptığını görüyorum. Bunu nasıl görmemek, nasıl anlamamak, bunu kendinize bildirmemek nasıl? Gelecekte Ermenistan'ın var olmayacağına inanıyorum. Peki Paşinyan'ın Fransa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde veya başka bir yerde kişisel hesabında, birkaç milyar dolar bulundurması pahasına Zengezur'dan geçen koridor ne pahasına açılacak, bu bilinmiyor dedi. Diğer yandan ABD Dışişleri Bakanlığı'nın Avrupa ve Avrasya işlerinden sorumlu yardımcısı James O'Brien, tüm temaslarda Azerbaycan'a, Ermenistan'da güç kullanımının kesinlikle kabul edilemez olacağına dair net sinyaller verdiklerini belirtti. O'Brien, Azerbaycan yönetimi böyle bir niyetinin olmadığı konusunda bize güvence verdi. Birlik hareketlerini ve bu tür programların varlığına işaret edebilecek sinyalleri yakından izliyoruz ve söylediğim gibi barış görüşmeleri başarıya ulaşana kadar ilişkilerimizin normalleşme şansının olmadığını söyledik. Attığımız adımlardan biri de birçok üst düzey teması iptal etmemiz ve bize Azerbaycan'ı destekleme fırsatı veren 907 sayılı karardan kaçma girişiminde bulunmamamızdır. Ayrıca transit koridorun inşa edilmesi ihtimalinin doğrudan barış anlaşmasının imzalanmasına bağlı olduğunu da kaydettik dedi. Öte yandan İsrail ordusunun abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırıları, 41. gününde şiddetlenerek sürüyor. Gazze şeridinin orta ve kuzeyindeki bazı bölgeler İsrail savaş uçakları ve topçuları tarafından yoğun bombardıman ateşine maruz kaldı. Filistin Haber Ajansı'nın haberine göre, Gazze şeridinin orta kesimindeki Nusayrat mülteci kampındaki bir eve yapılan hava saldırısı sonucu ölenler ve yaralananlar oldu. Kentin kuzeyindeki Endonezya Hastanesi çevresi ve Beyt Lahiye bölgesi savaş uçakları tarafından hedef alındı. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı yaptığı açıklamada, İsrail işgal güçlerinin bombardımanının, Şifa Hastanesi'ndeki cerrahi bölümünde hasara neden olduğu kaydedildi.
Öte yandan bakanlıktan yapılan açıklamada, işgal güçlerinin, hastanedeki elektronik sağlık cihazlarının bakım ve tamirini yapan teknisyen ekipten iki kişiyi gözaltına aldığı belirtildi. İsrail ordusundan yapılan açıklamada, İsrail savaş uçaklarının Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Heniyye'nin Gazze şeridindeki evini bombaladığı ifade edildi. Açıklamada, söz konusu evin zaman zaman Hamas'ın üst düzey isimlerinin buluşma noktası olarak kullanıldığı iddia edildi. İsrail ordusu, abluka altındaki Gazze şeridinde yaşanan çatışmalarda 31 Ekim'den bu yana öldürülen asker sayısının 50'ye yükseldiğini açıkladı. Ordudan yapılan açıklamada, Gazze'nin kuzeyindeki çatışmalarda yüzbaşı rütbesindeki iki askerin daha öldüğü belirtildi. Çatışmalarda iki İsrail askerinin de ağır yaralandığı ifade edildi. Gazze şeridi içindeki çatışmalarda 31 Ekim'den bu yana öldürülen İsrail askerlerinin sayısı 50'ye yükseldi. ABD Başkanı Biden, Gazze'deki Şifa Hastanesi'nin karargah olduğunu ispatlayamayan ve sunduğu sözde kanıtlarla sosyal medyada alay konusu olan İsrail'in burayı basmasını, bu ülkenin söylemleri üzerinden savundu. Biden'a, önceki gün yaptığı hastaneleri korumalıyız açıklamasını hatırlatarak, İsrail'in Şifa Hastanesi'ni basmasının gerekçeli olup olmadığını sordu. Biden, bunun üzerine, hastanenin karargah olduğunu ispatlayamayan İsrail'in eylemini savunarak, Hamas, askerlerini ve karargahını hastanenin altında saklayarak savaş suçu işliyor. Bu bir gerçek. Olan bu iddiasında bulundu. İsrail'in yaptığını baskın olarak nitelemeyi reddeden Biden, İsrail büyük sayıda askerle gitmedi, burayı basmadı, her şeyi dağıtmadı. Sadece silah taşıyan askerlerle buraya girdi ifadelerini kullandı.